Şimdi
Hırsız fare oynuyoruz.
Şurada ben de yapacağım diyor. Dün ellemedim. Hadi gelin siz de yapın dedim.
Oo, burada ne varmış?
Kavga ediyor şu an. Ben dökmeyecektim suyu, ben dökmedim de sonra benim
Hop.
Bu sefer
Aha, yıldız bulduk. Bu ne? 0 0 0 0.
Hadi 9 yapacağım, orayı kaybediyorum.
Hemen yazalım.
Kafana düşer.
Yapma, kafana düşer.
Anne
0 0 0. Altından kaldırırsan kafana düşüverir.
Aha, açıldı lan. Allah, kamera var. O sıra şunu alayım ben. Şimdi kamera gittiğinde hemen oraya koşacağım.
Evet, sen gibi
Aldık. Burası nereye gidiyor? Aha.
Şuna yoksa kendilerine.
Peynir almadan önce gidip yıldızları almam lazım.
Gene şöyle bir tarafı lif, şey lif diyor.
Of, az daha yeniliyordum.
Kabak. Bir o tarafından bir tarafı şey.
Oo, az daha yakalanıyorduk.
Şöyle iyice.
Ben de şu
Burada kasa var lan.
lifler var ya.
İçinde bir şey yokmuş. Hop. Allah. Bir dakika ya, şuradan gidelim.
Yok, sabunla Sabunu var.
Koş koş koş. Oldu. Gel buraya.
Zeytinyağı çok güzel kokuyor.
Şu peyniri açalım. Aldık.
Onu Şey yapıyorum.
Gidebiliriz.
Sürüveriyorum. İyice sürdüm.
Allah.
Ali, Ali yanıyorum anne.
Öbür tarafını.
Koşun.
Ya.
Kurtulduk.